Of, çok yoruldum ya. Kiraladığım ev nerede acaba? Bir dakika. Hah, oh, tamam tamam tamam. Of, evin güzelliğine bak ya. İşte azimli çalışmanın sonucunda böyle bir tatile para harcamak çok güzel oldu. Oh, gir- girip biraz dinleneceğim. Ondan sonra da artık bir şeyler yaparız. Burada yatakhane nerede? Oo, burası. Çok güzel ya burası. Ben biraz dinleneyim. Oh.
Şu raflar biraz kirli kalmış sanki.
Hah. O ses neydi ya? Kabus da herhalde ya. Ah. Elimi yüzümü yıkayayım. Biraz uyku yeter. Bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Bak şimdi aklıma takıldı o ses ya. Ne yapabilirim ki ben? Bir şey olmaz ya. Geç biraz PlayStation oynayalım. La vursana ya. Öf. O ses neydi? Kim var içeride? İçeride kim var? Oyundan falan geldi herhalde. Burası ne ya? Oo, çok güzelmiş burası. Ben buraya niye bakmadım ya? Of be. Neyse, geliriz birazdan buraya. Psikolojim bozuldu ya. Bu sesler nereden geliyor ya böyle? Akşam oldu ya. Üf. Sabahtan beri burada oturuyorum böyle mal mal. Uykum geldi ya. Gideyim yatayım biraz. Bir göremem ki. Ay.
İyi geceler beyefendimiz.
Ne oluyor oğlum? Yok, ben bu evde duramayacağım. Cami mami var mı burada? Bir tatile gelelim dedik. Zehir ettiniz lan.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Ah hocam, hocam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam yavrum, buyur.
Hocam benim size bir şey anlatmam lazım. Bana yardımcı olur musunuz?
Olurum olurum tabii ki. Anlat bakalım neymiş. Oğlum, senin Eskişehir'indeki hoca galiba bu konularla pek de alakadar değilmiş diyelim.
Nasıl yani hocam?
Bak sana kısaca anlatayım. Artık bu lanetin ruhu seni takip etmeye başlamış. Asıl sorun öldürdüğün kişinin sadece bir hizmetçi değil, eski büyü tarikatından bir ruh taşıyıcısı olması. Ve eski hocam bunu düşünememiş. Bu kadın ölünce onun içindeki mühürlenmiş bir şey serbest kalmış oğlum.
Bu da demek oluyor ki çok daha eski ve karanlık bir büyü sana mühürlenmiş.
Hocam ne diyorsun sen ya? Ne oldu bir anda?
Oğlum, sana dediğim gibi artık yapacağı bir şey yok. Ya öleceksin ya da ömür boyu bununla mücadele edeceksin.
Anladım hocam. Sağ olun. Şerefsiz! Şerefsiz! Kim geliyor benim arkamdan ya? Allah Allah. Allah Allah. Ha! Sen kimsin, uzaklaş. Bu kim? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Of. Belim tutulmuş ya. Benim yüzümü yıkayayım bir. Oradan bir şey mi baktı az önce? Of. Lan. Kapı niye açılmıyor ya?
Çünkü ben kilitledim.
Aa! Neredeyim lan ben? Bura nasıl bir yer lan böyle? Ah. E. E bura bildiğin hastane. E, lan. Ben az önce buradan çıktım. Ya sikeceğim ya. Hastane niye bomboş oğlum? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben ya? Of ya.